Merhabalar, sizlere üç bantlı penye şalımızı tanıtacağım. Şu şekilde arkadan bağlıyoruz. Bantların güzelliğini görüyorsunuz. Ben size birkaç bağlama şekli göstereceğim. Uzunluğunu görüyorsunuz. Gayet rahat. Her şekli verebilirsiniz. Şu şekilde dolayabilirsiniz. Çok şık duruyor. Penye şalımın rahatlığını bilen bilir. Yazın rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şal. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz dökümünü. <clears throat> Renk seçeneklerimiz mevcut. D M ve WhatsApp üzerinden bizlere siparişlerinizi verebilirsiniz.